Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Şımart akıllı kapı kilidini inceliyoruz. Ben diyeyim 500 gram, siz deyin 1 kilo. Yani bu kapı kilidinde hiçbir şekilde kapıda kalma gibi bir durum yaşanmıyor. Herhangi bir hırsıza karşı baktığımızda zorlanıp da kırılacak bir şey değil. Şimdi Şımart bize kapı kilidini bu şekilde bir kutuyla gönderiyor. Ama neden bu şekilde bir kutuyla gönderiyor? Ben çünkü bu kilidin yanında şöyle bir Bluetooth ağ geçidi satın aldım. Bu ağ geçidi ne işe yarıyor? Birazdan değineceğim. Kenara alıyoruz ve kapı kilidimizin kendisine geçiyoruz. Öncelikle neden bu kapı kilidini tercih ettiğime bakalım. Rakiplerine göre epey bir uygundu. Yani 4'te 1, 5'te 1 fiyatına satılıyor ve acayip kaliteli bir ürün. Şöyle kutusunu açtığımızda şurada bir akıllı kapı kilidini sıfırlamamız için muhtemelen manyetik AirTag gibi bir şey bu. NFC yani. Geleceğim ona. Şuradan bir kullanma kılavuzu, zaten size gerek yok. Beni izliyorsunuz. Pillerimiz çıkıyor. Şarj edilebilir pil. Geleceğiz. Şuradan da iki tane anahtarımız çıkıyor. Anahtar dediğim, isterseniz parmak iziyle açmak istemiyorsanız bunları direkt okutup kapıdan giriş yapabiliyorsunuz. Şuradan da tokalarımız çıkıyor. Bu tokaları anlatacağım size. Buradan da asıl anahtarımız, vantuzumuz ve tornavidamız çıkıyor. Yani bu kapı kilidini satın aldığınızda herhangi bir başka alete gerek kalmıyor. Şuradan da kapı kilidini çıkardığımızda bayağı ağırmış ha. Yani ben diyeyim 500 gram, siz deyin 1 kilo. <laughs> Gayet kaliteli hissettiriyor. Zaten göbekte çelik olduğundan herhangi bir hırsıza karşı bayağı bir güvenlik sağlıyor açıkçası. Şimdi çalışma mantığına geliyoruz. Burada bir parmak izimiz var. Çeviriyoruz. Burada da bir şifremiz var. Ayrıyetten bu şifreye şu az önce gösterdiğim manyetikleri okutarak girişte sağlayabiliyorsunuz. Yani şifreyle girmek istemiyorum derseniz manyetikle de giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi çalışma mantığı şu. Parmak izinizi okuttuğunuzda şuradaki halka dönüyor. Bakın şu an dönmüyor, gördünüz, veya şifreye girdiğinizde buradaki halka dönmeye başlıyor, yani kilit dilimiz. Eğer ki içeriden açmaya çalıştığımızda da zaten her türlü bu dönüyor. Herhangi bir hırsıza karşı baktığımızda zorlanıp da kırılacak bir şey değil. Bunu söyleyelim. Yani şöyle güçlü biri çevirdiğinde herhangi bir şekilde kırılmaz, çünkü bunun kapı kilidiyle alakası yok. Direkt olarak dışarıdan bağlantılı bir yer. Neyse, gelin şunu bir uygulamaya bağlayalım. Nasıl çalıştığını daha kolay bir şekilde siz de öğrenmiş olun. Geçelim kurulum kısmına. Şimdi gelelim bu kapı kilidinin kurulumu kısmına. Bakın kapı kilidi zaten şöyle bütün bir parça ama bizim şurasını açmamız gerekiyor. Kutusundan çıkan gördüğünüz üzere şöyle vida takımı vardı. Buraya geliyoruz hemen, şuradaki vantuz lazım bize. Vantuzumuzu zaten anahtarla beraber çıkarıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Kendimize çekerek, ufakta çevirerek çıkarabiliyoruz. Bununla işimiz bitti şu anlık. Şurada pil takacağız, bakın görüyorsunuz. Bu pil de yine içerisinden çıkan tornavida ile beraber buradaki vidayı söküyoruz. Kutunun içerisinden çıkan şarj edilebilir pilleri ben böyle tornavidayla açtım, giriştim ama siz yapmayın. Bunu plastik bir şeyle açsanız daha güzel olur. Bakın eksi eksi yazan kısımlara şöyle eksileriyle beraber takıyoruz. Piller normal bir şekilde oturduktan sonra zaten cihazımız açılıyor. Bakın ses çıkarmaya da başladı. Biz bunu kuracağız.
Şimdilik burayla işimiz bitti. Burayı kapatabiliriz. Bir sonraki kısma gelecek olursak da bakın şuradaki kilit karşılığı benim kapı kilidimde biraz daha uzun. Bunu da uzatmak için şurada gelen parçaları kullanabiliyoruz. Sizinkinde daha uzun olabilir, daha da uzun olabilir. Ben de sadece şuraya bir parça eklesek yetiyor. Normalde yerinden çıkarıp kontrol etmemiz lazım. Ben kendi kapı kilidimin boyutunu bildiğim için direkt olarak buradan şu parçayı ekleyerek yoluma devam edeceğim. Bunu da nasıl ekliyoruz? Hemen gelin göstereyim. Şurada kapı kilidinin elektronik olmayan kısmı, yani içeride gelen kısmının bir vida karşılığı var. Bunu da içinden çıkan alyan yardımıyla kolaylıkla açabilirsiniz. Bakın size de göstermiş olayım yine şöyle yakından. Şurada bir giriş var. Bunu da çevirerek kolay bir şekilde açıyoruz. Bakın şöyle bir parça. Sonra bunu çekip yerinden çıkarttığımız anda çıkıyor. Bunu geri takmayın. Neden olduğunu <laughs> söyleyeceğim size. Sonra geliyoruz bakın. Sökeceğimiz tarafta olan şu vidalar var. Görüyor musunuz? Onları da tek tek şöyle alyan yardımıyla sökebilirsiniz. Bunlar tamamen uzatmamız için gerekli olan parçalar. Sizin kapınıza uyuyorsa böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Benim kapıma uymadığı için içinden çıkan parçaları takıyorum. Yani adamlar sizin kapınıza uymuyorsa diye de güzelce parçaları koymuşlar. Bakın şu sıralamadaki ve şu sıralamadaki olan tüm alyanla sökülecek olan şu küçük vidaları söktüğünüzde şu parçalar kolaylıkla çıkmaya başlıyor. Bu parçayı da çıkarıyoruz. Şunu da çıkarıyoruz. Yerine artık sizde hangisi uyuyorsa bir tık incesi olur, bir tık kalını olur. Benimkine kalın uyuyor. Bunu da buraya gelip kolayca takıyoruz. Son olarak da vidaları yerine sabitliyoruz. Ben hepsini takmama rağmen şurayı sabitlemek istedim. Sonra ikide bir kayıp durmasın diye. Şimdi bakın şu kapı kilidini şu araya yerleştirip tekrar yerine bunu takıyoruz. Zaten tık diye oturmuş oluyor. Ardından da şurada 3 parçamız, burada da böyle kesik bir şekilde 2 parçamız olmuş oluyor. Yani en azından benim kapıya uyan bu. Defalarca kez söylüyorum, sizin kapı kilidinize hangisi uyuyorsa, ki genelde Türkiye'de bu şekildedir, bu şekilde devam edebilirsiniz. Yani uzun kısım kapının dışında, kısa kısım da iç tarafında kalır. Toplam 4 vidamız vardı. 3 buraya, 3 de buraya şekilde yine sağlam bir şekilde montaj ettik. Hadi gelin bunu bir de uygulamasından kuralım. Şımart uygulamasını ister App Store'dan ister de Android Market'ten indirebilirsiniz. Ekle tuşuna basıyoruz ve bakın şöyle cihaz aramaya başlıyor. Birkaç düğmeye bastığımızda da en azından cihazı burada göstermiş oluyoruz. Bakın akıllı kapı kilidi. Gördünüz mü? Ekleniyor dedik. Tuşlara basma amacım tamamen cihazın bunu görmesi için de. Eşleşmemiz tamamlandıktan sonra bakın şöyle kapı kilidine giriyoruz ve buradan kapı kilidini açmak için dokun diyor. Buraya basılı tutuyoruz.
Ve kapı kilidimiz açılmış oluyor. Bakın buradan çevirdiğim anda şuradaki de kilit dönmeye başlıyor. Ama gördünüz mü? Kapı açıldıktan sonra hiçbir şekilde bu dönmüyor. Tamamen boşa dönmüş oluyor. Ama içerideki yani şu parçayı istediğimiz zaman döndürebiliyoruz. Şu şekilde. Yani tamamen güvenli bir kilit. Zaten burası da gayet sağlam. Çelik olması da güzel olmuş. Kurulum tamamlandığına göre gelin şunu bir kapıya takalım. Önceki kapı kilidinizi şarjı veya tornavida ile kolayca sökebilirsiniz. Ardından anahtar takıp çektiğinizde zaten kilit sökülmüş olacaktır. Bu kadar kolay. Genelde çelik kapıların kilit göbekleri geleneksel anahtarla uygun gelir. O yüzden biz bunu çıkarıp göbeği biraz daha geniş olan bir göbek takıyoruz. Uyumlu olan veya olmayan göbekleri de buraya ekliyorum. Göbek montajımızın ardından akıllı kapı kilidimizi kilit kısmı dışarıda kalacak şekilde montajı yapıyoruz. Ve ardından iç tarafındaki kilit karşılığını da takıp alyan ile sabitliyoruz. Ve kilidimiz yerine oturmuş oldu. Kapı kilidini Şımart uygulamasından eşleşme sağlamıştık. Şimdi ise nasıl parmak izi tanımlanır onu gösteriyorum. Parmak izi ekle kısmına giriyoruz. Ardından yeni parmak izi ve parmak izimizi kapıya tanıtıyoruz. Ve parmak izi böylelikle kolayca eklenmiş oldu. Parmak iziyle de kilit açmak istemiyorum derseniz uygulamadan tek tuşla kilidi açabiliyorsunuz. Hatta alacağınız kod ile çok uzakta olan birine o kodu vererek sadece 5 dakika boyunca kilit açmayı aktif edebilirsiniz. Mesela diyelim bir arkadaşınız eve girecek, bir şey alıp çıkacak, bu kodu veriyorsunuz. Evdeki işini hallediyor ve geri anında çıkıyor. Kapıda 5 dakika boyunca sadece o koda tanımlanmış oluyor. Kutu içerisinden 2 adet kart çıkmıştı. Bunlar da yedek anahtarlar diyebiliriz. Bu bölümden tanıtarak kullanıma başlayabiliyoruz. İsterseniz kapı kilidimiz de şifreli bir şekilde açılabiliyor. Parmak izi varken muhtemelen bunu pek kullanmayız. Ama yine de parmak izi tanımlı olmayan biri gelir. İşte kayınvalideniz, kayınpederiniz, anneniz, babanız, kardeşiniz bu şekilde de girebilir. Şarjı bitme durumunda ise yine eski usul anahtarla da kapı kilidini açabiliyorsunuz. Yani bu kapı kilidinde hiçbir şekilde kapıda kalma gibi bir durum yaşanmıyor. Kapı kilidinin montajı bu kadar kolaydı. Siz de en uygun fiyatlarla Şımart Teknoloji'den bu kapı kilidini satın alabilirsiniz. Linki açıklamaya ekliyorum. Şu anda indirimden faydalanmak için son fırsatınız olabilir. O yüzden acele edin. Videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.